Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Hazreti İsa aleyhi ve selleme sormuşlar. Ölüyü diriltmekten daha zor ne olabilir? Hazreti İsa diyor ki, İfhemu men la yefhum. Anlamayana anlatmak, anlamayana anlatmak zordur. Hazreti İsa aleyhi ve sellem bir gün bir koyunun kulağına eğilerek bir şeyler söyler. Aradan günler geçince bakıyorlar ki koyun günden güne zayıflıyor. İnsanlar merak eder, sorar: "Ya İsa, sen bu koyuna ne söyledin de bu koyun bu hale geldi?" Hazreti İsa aleyhi ve sellem, "Ben size her gün anlattığımı bu koyuna da anlattım. O bu hale geldi." İnsanlar merak içinde tekrar sorar. "Ya İsa, sen ne söyledin?" Hazreti İsa aleyhi ve sellem, "Öleceksiniz. Ölüm haktır. Bunu bu koyun anladı da siz hala anlamadınız." Evet güzel kardeşlerim, ölümü hatırlayalım. Allah'ı hatırlayalım. Dünya hayatına daha az bağlanırız. Yüce Rabbim ölümü, cenneti, cehennemi, kabir azabını, dini, İslam'ı, Kur'an-ı Kerim'i herkese hatırlatmayı ve anlamayı nasip eylesin inşallah.